Lan heyecanlanıyor. Çal ya. Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacağız. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece öylesine ki mesela kolların bağlı arkadan, sırtın duvarda yahut kocaman gördüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için görebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için yaşamak ya, yani ağır bastı. diyelim ki ağır ameliyatlı hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz. Anlatılan Bektaşi fıkrası. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yağmurda sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini diyelim ki dönüşülmeye değer bir şeyler için diyelim ki cephedeyiz. Daha orada ilk ucunda daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Ufak bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da el diye yakın. Daha da 18 sene olsun açılmasına demir kapını. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayacağız. Bu dünya soyacak yıldızların arasında bir yıldız hem de en ufacıklarından mavi kadifede bir yıldız zerresi yani yani bu koskocaman dünyamız bu dünya soğuyacak günün birinde hatta bir buz yığını yahu ölü bir bulut gibi değil boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız Şimdiden çekilecek acısı bulun, duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya, yaşadım diyebilmen için.